Bu videomuzda görselimiz üzerindeki son değişiklikleri yapacağız. Şu anda seçili olan katmanımıza yeni bir katman ekleyeceğimiz zaman bu katmanın üzerine gelecektir. Örneğin yeni bir katman ekleyelim. Bunun için dosyadan birice göz ata tıklayalım ve buradan bir başka ahşap isimli dosyamızı açalım. Şimdi dörtgen seçme aracımıza tıklayalım ve bu komuttayken sağ tıklayıp katmanı çoğalta tıklayalım. Belgemizi de yandaki katmana aktaralım. Bunun için tamama tıklıyoruz. Artık bu katmanımıza gelmiş oldu. Dikkat ederseniz seçtiğimiz katmanın üstüne geldi. Şimdi bu katmanı taşıyıp bir alta götürelim. Ve kağıdımızın üzerinde katmanımız görünüyor. Bu katmanı da kağıda bir kırpma maskesi olarak atamak istiyorum. Bunun için de alta tıklayıp ikisinin arasındaki çizgiye tıklamam yeterli olacaktır. Bu da farklı bir yöntem. Ama dikkat ederseniz burada kağıt desenimizi görmüyoruz. Bu yüzden karıştırma seçeneğimizi tekrar değiştirelim ve yumuşak ışık olsun. Artık dikkat ederseniz bu kağıt deseninin arkasında tahta deseni var. Yumuşak ışık karıştırma seçeneğimizle bunu sağladık. Katmanı gizlediğimizde ve tekrar getirdiğimizde de farkı görebiliyorsunuz. Böylece görselimiz üzerinde yapacağımız değişiklikler tamamlanmış oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.